Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, halkın içinde olmaya devam ederek Hashoca Mahallesi'nde esnaf ve vatandaşlarla bir araya geldi. Ziyaretlerde Başkan Dutlulu'ya, Akhisar Belediye Başkan Yardımcısı Ekrem Kayserili, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Emine Güven, Gençlik Kolları Başkanı Emre Ercan ve ekibi de katıldı. Başkan Dutlulu, tüm esnafları tek tek dolaşarak hayırlı işler dileğinde bulundu. Akhisar Belediyesi olarak şehre yaptıkları hizmetleri anlatan Başkan Dutlulu, vatandaşların ve esnafların talep ve önerileri ile ilgili de görüşlerini dinledi, yapılması gerekenleri not aldı. Ziyaretler ile ilgili açıklamalarda bulunan Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, biz seçimden seçime değil, görev süremiz boyunca sürekli halkımızın içinde olduk. Onların taleplerini, önerilerini, dertlerini dinledik. Çay davetlerine katılarak mahallelerimizi nasıl daha güzel hale getirebiliriz onları konuştuk. Bugün de Hashoca mahallemizi ziyaret ederek halkımızla buluştuk, esnaflarımıza hayırlı işler diledik. Her köşe başında vatandaşlarımızdan aldığımız güzel dilekler ve dualar bize her zaman güç veriyor. Bu güçle çalışmaya devam edeceğiz, diye konuştu.